Selam arkadaşlar, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuzda başlıklarında gördüğünüz gibi GTA 5'in mobil hali olan bir oyun inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu sizden tam 550 like bekliyorum. Eğer 550 like gelirse böyle oyunların devamı gelecek. Şimdi video başlamadan önce ilk önce oyunun ismini söyleyeyim size. Sonra yorumlarda söylemeyin işte oyunun ismini ne falan filan diye. Mad Out 2 Big City. Şu an ekranda fotoğrafını koyuyorum. Bu oyunu oynayacağız. Oyun gerçekten çok güzel. Yani GTA 5'in mobil hali gibi bir şey. Şimdi ben size göstereyim. İlk önce ayarlar kısmından başlayayım. Yani bütün oyunların ayarlar kısmı vardır. Bundaki ayarlar kısmı gerçekten çok iyi. Yani bildiğiniz çok kaliteli bir ayarlar kısmı var. Biz İngilizce oynayacağız. Şöyle ayarlar kısmı falan var. Ben şu anda düşük ayarlarda oynuyorum. Neden düşük ayarlarda oynuyorum bilmiyorum. Ne bileyim işte ses kısmı var yani. Bildiğiniz GTA gibi çok güzel bir oyun. Arabalar var. Şimdi arabalara bakacağız sizlerle birlikte. Şöyle bir Tofaş'a benzer bir araba var. Belki bunu alabiliriz. Şöyle bir araba var. Bu kalitesiz bir şeye benziyor. Oo çok iyiymiş de elmasla alınıyor bak. Elmasla alınmasa bunu direkt mi alırdım? Murat 131 var ya da Lada. Artık ne dersiniz bilmiyorum. Ben tam olarak ismini bilmiyorum. Aa, üstte yazıyormuş zaten. Ama üstte galiba oyundaki isimleri yazıyor. Yani gerçekteki isimleri yazmıyor çünkü gerçekteki isimleri bence benim bildiğim bunlar değil. Oo bak işte pahalı arabalara geldik. Bunlar gerçekten pahalı arabalar. Bak işte Lada bu. Lada 2107. 80 bin oyun parasına. Şu gördüğünüz gibi arabalar bayağı iyi yani kaliteli arabalar. Şimdi en pahalı arabaya doğru gideceğiz böyle yavaş yavaş. Arabaları size göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi Car Park'taki arabaların çoğu burada var zaten. Ama burada daha kaliteli halleri benim görüşümce. Mesela bu araba Car Park'te yok. Ama olması gereken bir araba çünkü çok güzel bir araba. Burada bir tane Range Rover'a benzer bir araba var. Gördüğünüz gibi bayağı kaliteli arabalar var ya. Mesela bu araba da Car Park'ta yok. Bu arabayla hiç yok yani. Böyle bir araba bulmanız imkansız Car Park'ta. Oyun çok güzel ya. Benim bayağı hoşuma gitti. Range Rover'ın en yeni kasası gördüğünüz gibi. Abi sen ne diyorsun? Bak işte. Şöyle kurbağa gözlü arabalar falan var. Böyle gördüğünüz Mercedes'ler var. Çok güzel ya. G-Class Mercedes'ler falan var oyunda. Efsane. Camaro var. Ya Camaro'yu o kadar beğenmedim çünkü kaliteli gözükmedi bana. E36'lar ne bileyim işte. Çoğu araba Car Park'ta var zaten. Burada da Porsche var bir tane. Bayağı bir araba var. Bak mesela bu araba Car Parking'de olmayan en güzel arabalardan biri. Tabi burada o kadar güzel değil. Normal bu araba Mercedes. Mercedes hali çok güzel ama bu oyundaki biraz saçma olmuş. Lamborghini de o kadar güzel olmamış. Yani tekerleri oyuncak araba gibi olmuş ama bence bu oyunu geliştirirler. Mustang bak işte. Mustang böyle olmalı. Efsane güzel. Oyunda Tesla var. Oha. Abi oyun mükemmel ya. Harbiden bak. Yükleyin oynayalım yani. Bir de bu oyunun size başka bir şeyini göstereceğim. Efsane güzel. Yani gördüğünüz gibi arabalar zaten çok güzel. Araba seçenekleri bayağı iyi. Bak burada bir tane daha Tesla var. Bunun modelini biliyordum da ne olduğunu hatırlamıyorum. Siz yorumlara belirtmeyi unutmayın. Bak üstte fotoğrafları da var.
Aa, Porsche varmış lan. Yok. Neyse biz devam edelim. Gördüğünüz gibi böyle Toyota Supra 2020 bak mesela bu araba da oyuna gelmeliydi ama gelmedi. Toyota Supra bildiğin oyuna gelmeli bir araba. 2020 model bir de. Çok güzel ya. Mini Cooper var bak mesela. Abi inşaat arabası var bak işte. Bu arabanın diğer adını hatırlamıyorum ama çok güzel bir araba ya. Bak oyuna gelmesi gereken arabalar asıl bunlar bak mesela. Çekici. Harbiden çok iyi ya. Kamyon abi, kamyon bak. Car Parking gelmesi gereken en önemli şey kamyon ya. Kamyon olmadan oyun mu olur abi? En sondaki arabayı çok merak ediyorum. Burada bir tane BMW var. En sondaki araba bu mu? Benim anladığım kadarıyla arabaların fiyatlarına göre değil de böyle kafaya göre dağıtmışlar. Güzel, ben beğendim. Şuradan hemen şu arabayı geçelim abi. Buradan kendimize ucuz yollu bir tane araba bulalım. Evet arkadaşlar, düşündüm ben galiba bu arabayı alacağım. Çünkü bu gerçekten güzel bir araba. Bu arabayı zaten hatırlarsanız Türkiye'den Almanya'ya giderken insanların kullandığı araba bu. Bunu alıyorum abi. Bununla şimdi online'a gireceğiz. Abi aldık arabayı. Abi çok iyi ya harbiden. Bu arada karakterimiz, aa bak oyunda silah var. Size asıl söylemek istediğim buydu. Yani bildiğiniz silah alıyorsunuz ve oyundaki insanları öldürebiliyorsunuz. Çok güzel bir özellik ya. GTA gibi dediğimde şaka yapmıyordum yani, cidden GTA gibi. Oyunun karakter seçimleri çok güzel, bakın mesela. Burada bildiğiniz karakterleri seçebiliyorsunuz. Aa şurada vücutlar falan varmış. Şunun yok çıplak olmasın, biraz sıkıntı çıplak. Gördüğünüz gibi kolundaki bilekliğe kadar her şey var. Ben bayağı sevdim oyun ya. Benim bayağı hoşuma gitti. Yok donlu olmasın, donlu olmasın, o biraz sıkıntı. Şimdi bu karakterimizle online'a gireceğiz ve size harbiden göstereceğim. Çok güzel silah falan alacağız, size millet ateş edeceğiz. Bu oyunun serisinin devamı için bu video 550 like gelmesi lazım. Eğer 550 like gelirse bu oyunun serisini yapacağım. Size online ile ilgili birkaç bir şey söyleyeceğim. Şimdi fazla uzatmadan hemen online'a geçelim. Evet arkadaşlar, oyunun online'a girdim. Gördüğünüz gibi GTA gibi çok güzel bir oyun ve bu oyunun size şöyle bir şeyini söyleyeceğim. Bu oyun Car Park gibi 15 kişilik bir oyun değil. Bu oyun tam 220 kişilik. Yani 220 kişilik bir oda kurup baya baya böyle ekiple girebiliyorsunuz. 220 kişilik. 220 kişilik bir oyun gerçekten hayatımda ilk kez görüyorum. Şimdi şu arabayı yanımıza çağıracağım. Nasıl çağıracağımızı bilmiyorum. Herhalde şöyle bir şey yaparak çağırıyoruz ama bizde o kadar para yok herhalde, değil mi? Aynen. Biz ne yapacağız o zaman? Arabasız gezeceğiz herhalde. Oyunu yavaş yavaş anlamaya çalışacağım. Biraz garip bir oyun. Şöyle yumruklarla birilerini dövebiliyoruz gördüğünüz gibi GTA gibi. Üstte bir chat kısmı var. Baya baya akan bir chat kısmı. Orayı şimdi sansürleyeceğim çünkü baya küfreden falan var, onu fark ettim. Şurada böyle seçimler falan yapabiliyoruz. Garaj burada anlamadım. Baya bir seçeneği var aslında. Aa telefon. Aa oyunda telefon var abi. Bir dakika, ne var mesela? Kamera. Evet, kamerası çalışmamış herhalde telefonumuzu, anlamadım. Car shop. Aa buradan da araba alabiliyoruz. Bak mesela güzelmiş. Online.
Bu ne abi? Aa, şu an oyundaki kişileri gösteriyor. Şu an oyunda 37 kişi var. Yani bu odada şu an 37 kişi var. Baya güzel ya. Şöyle haritayı göstereyim. Bir dakika, haritayı niye gösteremiyorum? Harita gözükmüyor herhalde anladığım kadarıyla. Ha, şuradan map yazıyor gerçi. Evet. Map'i şöyle göstereyim. Gayet büyük bir map yani yeterince büyük. Tabi bizim arabamız olmadığı için biz şimdi sadece yürüyeceğiz öyle. Basacağız gazı, yürüyeceğiz. Aa, üstte bir şey gördüm. Ha, kilit özelliği varmış. Güzel bak, beğendim. Oyunda uçak mı var lan? Yukarıda bir şey var, anlamadım. Aa, yere düştüğümüzde kan çıktı. Demek canımız azalıyor. Abi çok iyi ya. Harbiden bak, GTA'nın harbi bildiğiniz mobil hali. Keşke silahımız olsa. Yani daha demin silah almıştım gerçi birkaç tane ama silahlarımız gelmemiş neden. Bak şöyle göstereyim. Silahlarımız nedense gelmemiş. Şuradan ne alalım sizce? Bence bir MP5 alalım. Aynen, bir MP5'imiz yakışır. Bir bomba mı alsak acaba? Ama bombaya paramız yetmiyor. MP5 alalım. Başka bir şey alamayız herhalde. Aynen, bir MP5'imiz güzel olabilir ya. Şuradan silahlarımızı al abi. MP5'imize. Abi şu an bildiğiniz silahlıyım. Abi sen ne diyorsun ya? Bildiğin silahlı geziyorum abi. Şuna bak. Milleti tarayabiliriz böyle. Çekilin ulan. Ta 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 ta. Oğlum çok güzel lan harbi bak. Bildiğiniz mobil GTA. Yalnız mermimizi de çok harcamayalım çünkü mermi sıkıntısı var. Şuradan silahımızı değiştirelim, yumruğa geçelim çünkü yumrukta daha hızlı koşuyor. Şöyle bir milletin yanına gitmeye çalışacağım bakalım. Bir de arabamız olsa var ya çok zor da araba gelmiyor, paramız yetmiyor. Evet arkadaşlar, harita değiştirdim çünkü daha demin arabamız yoktu. Ben de biraz sıkıldım, onun için araba almak için para biriktirdim. Şöyle göstereyim size. Şimdi bu arabayı yanımıza çağıracağız. Şöyle devirince basacağız. 800'ü verip arabayı yanımıza çağıracağız. Araba bize drop olarak gelecek şimdi. %27, %28 falan diye artıyor. Biz de şuradan silahımızı alalım. Birkaç kişi öldürelim şurada. Silahımız burada. Şurada bir adam vardı. Aynen şurada.
Merhabalar.
Şunu bir öldürebilir miyiz ki? Aha, canı gidiyor. 20, 32. Kafadan kafadan kafadan. 22. Bize doğru gelmesin sakın. 17, hadi be, hadi öl. Aha öldü. Vallahi gitti. Tamam. Arabamız %95 96. Abi gel şuraya. Arabamız nerede?
Yeter lan yeter! Yeter!
Abi şaka mısın? Abi bu ne? Lan bu ne? Ben nasıl bineceğim bu arabaya? Lan oha abi ya. Abi ciddi misin ya? Lan kapı... Lan arabanın kapıları indi. Oğlum bu ne? Ben bu arabaya nasıl bineceğim? Gitti. Abi şaka mısın ya? Abi salaklığıma bak benim ya. Araba diye bir şey kalmadı lan. Arabadan niye indik? Arabada niye indi bu karakter? Kafayı yedi karakter. Şöyle gaza basalım bari. Abi arabanın kapıları yok. Bu nasıl bir saçmalık ya? Neyse en azından kapıları çıkıyormuş. Bak mesela bu güzel bir özellik şaka maka. Yani arabaların kapılarının çıkması bayağı iyi. Şöyle bir sağa park edip böyle bir arabaya ateş edeceğim. Bakalım araba ne kadar zarar alıyor ya da alıyor mu almıyor mu onu merak ettim. Şöyle arabadan inelim. İniş efekti bu arada çok güzel. Biraz sakat gibi iniyor ama yapacak bir şey yok. Şuradan silahımızı alalım abi. Şuradan sağ kapıyı biraz ateş edelim. Bakalım ne kadar dayanıklı. Ya da yumrukla yapalım bir dakika. Yumrukla daha iyi olabilir. Şöyle vur abi.
Vur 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 vur. Aha kapı çıkacak gibi. Vallahi çıkacak gibi. Vur aslanım, vur aslanım, vur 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 vur. Daha demin nasıl çıktı ya? Şöyle çarparak mı çıkmıştı acaba daha demin? Şöyle biraz çarpalım kapıya. Herhalde çarparak çıkmıyor. Ben daha demin nasıl çıkardım bilmiyorum. Belki oyunda olmayan bir şey bile yapmış olabilirim. Bir dakika, bir şey merak ettim. Acaba arabanın içinden sürüş özelliği var mı? Kamera değişiklik falan. Şu an gördüğüm kadarıyla yok herhalde. Kornası var o arabanın. Bayağı iyi bu arada. Arabanın kornası olması bayağı iyi. Aha kapılar açılıyor. Bir dakika. Bir dakika. Arkaya biniliyorsa var ya. Bak arkaya biniliyorsa çok güzel bir şey. Arkaya binmeye deneyeceğim. Yok abi, arkaya binilmiyor, onu fark ettim. Neyse yapacak bir şey yok. İki kişilik olsa da yine güzel ya. Ben bayağı beğendim oyunu. Siz de yükleyip deneyebilirsiniz. Benim bayağı hoşuma gitti. Bana da Instagram'dan birisi söylemişti. Abi işte yükle şunu bir oyna dene falan diye. Güzel bir oyun demişler. Ben inanmamıştım ama şu an harbiden hak ediyor yani. Oyun bayağı iyi. Aa bak yeni yeni şeyler öğreniyorum. Çok iyi abi. Abi bir dakika. Arabadan in. İn arabadan. Çok güzel şeyler öğreniyorum. Bir dakika. Şimdi şuradan şeye getirdim. Şuraya, buraya nereydi lan? Ha, arabanın içinde oluyor onlar. Okey okey okey, dur. Arabanın içinde bir şeyler fark ettim. Şöyle nitro var. Nus yani 3000'e. Telefon zaten oluyor. Bak burada arabayla ilgili özellikler var. Şu radyo. Ha, oyunda radyo var. Hadi bak işte bu güzel. Bu güzel abi. Kamera. Bu ne kamerası anlamadım ben bunu. Aa, görüş kamerası. Okey. Bu kim lan? Yanımıza güzel arabalı biri geldi. Şuna bir şöyle bir korna çalalım bakalım. Belki bize para atar. Aa, Türk. Kardeşimiz be. Selam yazdı bize. Bize herhalde yani, bilmiyorum. Bize yazmış da olabilir, yazmamış da olabilir. Herhalde bize yazdı yani, bilmiyorum. Üstte siyah bir şey çıktı ama. Neyse biz gezelim, yapacak bir şey yok. Benim oyun bayağı hoşuma gitti ya. Şurada bir şeyler daha bakalım. Başka bir telefona bakalım mesela. Şu anda arabanın içine lan birisi bize çarptı. Şu çocuk bayağı zengin birine benziyor. Neyse biz şurada park edelim, hastaneye girelim. Şöyle bir hastaneye bakalım nasıl bir hastane varmış. İn abi arabadan. Şöyle bir hastanenin içine girelim bakalım neler varmış. Abi bayağı detaylı yalnız bak. Odaları falan var, bayağı iyi ya. Şuraları gezelim bakalım neler var. Kapılar açılmıyor. Şu taraflara bakalım. Oo bayağı genişmiş yalnız ha. Aa burada bir tane birisi var. Selamünaleyküm dayı.
Oğlum kapıyı aç lan.
Abi arabadan in be ya. Şuradan silahımızı alıp acaba ateş mi etsek be? Öl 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 öl. Aa öldü vallahi öldü vallahi öldü vallahi öldü. Lan gitme. Gitme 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 gitme. Arabaya bineceğim, arabaya bineceğim. Abi araba çaldık. Sen ne diyorsun? Aa ulan kanka olak mı yazdı lan? Aga üzüldüm lan. Çocuğa üzüldüm harbiden bak. Kanka olak mı yazdı adam? Neyse arabasını şurada bırakacağım. Üzüldüm çünkü. O kadar kanka olak mı yazdı? Aa ateş ediyor, birisi ateş ediyor. Ulan savaş başlamıştır lan. Abi bize ateş ediyor. Öldük.
Tekrardan doğduk. Gel abi seni. Dur abi dur dur, sakin ol sakin ol. Seni ben öldüreceğim. Gel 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 gel. Lan lan mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti. Dur dur, sakin ol sakin ol sakin ol, dur dur, mermi bitti, mermi bitti. Şurayı saklan saklan saklan. Dur abi sakin ol sakin ol, dur. Arabaya binip kaç lan, kaçamayız değil mi? Yok aga dur. Bu adam sıkıntılı. Belalı bir adama tasladık. Dur abi dur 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 dur. Selamünaleyküm Türkiye, Türkiye yazdı. Dur aga sıkıntılı. Bu herif bayağı sıkıntılı, bizi öldürebilir her an. Abi adam çok sinirlendi yalnız ha. Bir dakika şöyle bir arkadaş. Lan hayır, çalma çalma, sakın sakın sakın. Öldürürüm lan seni. Aa bayıldı. Öldürürüm lan seni, gel buraya.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Abi çok güzel ya. Adam bildiğiniz kavga ediyoruz. Adamın kafası yamuldu yalnız. Abi ben arabaya binemiyorum. Neden böyle bir şey oldu? Abi s**tık galiba ha. Evet abi bizim araba nerede? Abi bizim araba şurada. Biz yanlış arabaya binmeye çalışıyoruz. Koş koş koş. Arabaya binip kaçmam lazım. Acilen. Yoksa ya abi geldi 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 gel. Dur dur dur, sakin ol sakin ol. Abi ta nerede doğdum, dur ya. Arabaya binip acilen kaçmam lazım yoksa bu adam beni her geldiğinde öldürecek. Adam şurada, bir dakika. Sakın bana ateş etme. Sakın bana ateş etme, dur. Dur sakin ol, dur sakin ol. Dur sakin ol. Şuradan geçiyorum. Orada mı? Vallahi arkamda, arkamda aga. Aga arkamda. Gelme. O araba benim, o araba benim. Sakın. Sakın gelme, sakın gelme, dur. Dur dur dur, ateş ediyor, ateş ediyor. Lan bin araba, bin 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 bin. Bin aga, bin bin. Bas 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 bas. Bas aga, kaç. Abi kaçtık mı? Bir dakika, kaçtık mı? Şöyle bakayım. Vallahi kaçtık. En azından eğlenceli oldu ya. Şurada bir yerde saklanalım. Oha gece oldu. Şu arkalarda bir yerde saklanmayı deneyeceğim. Çünkü adam gelip bizi her an öldürebilir. Şuraya gireceğim. Yavaşça. Aynen. Oo abi harita çok büyük ya. Ben bu oyunu çok sevdim. Siz de yükleyip beraber oynayabiliriz şaka maka bak. Bayağı eğlenceli oyun. Yalnız araba öldü. Bir dakika, arabada in abi. Araba öldü. Şuralara bir yere gideceğim. Adam şu an bizim peşimizden geliyor anladığım kadarıyla. Ya da gelmiyor, emin değilim. Şu silahımız var mı? Silahımız bitmiş abi. O zaman yeni bir silah alalım. Şöyle Gun Shop'tan bir tane güzel bir silah alalım. Ne alalım? Şu anda 13 tane altınımız var. Ne alabiliriz ki acaba? AK-47 alabilir miyiz? Alamayız. MP5 alabiliriz ama MP5 güzel bir silah değil. Şunu alacağım ya. Şunu 5 altına, yani 5 elmasa güzel bir silah benziyor. Evet şu anda silahımızı aldık. Gidip ona savaş açacağım. Yani bildiğiniz onu öldürmeye çalışacağım. Gel lan buraya. Ha burada. Vallahi burada. Gel buraya. Gel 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 gel. Öldü. Vallahi öldü. Tamam. Tamam öldürdük. Kaç şimdi. Abi geri geldi. Geri geldi. Dur kaç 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 kaç. Şuraya sağa gir. Sağa gir. Gir abi şuraya. Lan giremedik. Gir abi. Şurada bir yerde saklamam lazım. Yoksa beni öldürecekler. Tamam. Şu anda güzel bir yerde saklandığımı düşünüyorum. Buraya gelebilirler mi bilmiyorum. Tamam saklandığımıza göre bugünkü videomuzdan bu kadar. Umarım eğlenmişsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videoyu size tam 550 like bekliyorum. Eğer 550 like gelirse böyle videoların devamı gelecek. Size çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar kalın.
Bay bay efendim. Son kez bir tane daha birisine vursam güzel olabilecek de. Aa, şu silah var. Abi silahını çalabiliyorsak çok güzel olur. Silahını çalabiliyor muyuz? Aa, silahını aldık. Aynen abi. Silahını aldık. Şurada. Dur şunu tara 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 tara. Şurada bir yerde o adam. Son kez öldürmek istiyorum. Son kez bak. Son kez öldürüp video bitireceğim. Son kez gel abi. Gel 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 gel. Şurada bir yerde herhalde. Evet, şu anda arabayla geldi. Arabayla geldi. Gel buraya abi, gel buraya. Kaçamazsın, kaçamazsın, kaçamazsın. O araba patlayacak. O araba patlayacak. Dur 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 dur. Valla öldük.